Günümüzde birçok maketten konut satışı konut kredisi yoluyla yapılmaktadır. Çünkü tüketiciler kredi kullanarak daha güvenilir bir kurum aracılığıyla konut sahibi olmakta. Herhangi bir durumda da bankayı aracı kılabilmektedirler. Bu yol tüketicilere çok daha güvenilir ve taksitlendirme, uzun bir taksitlendirme olduğu için de ödeme açısından da çok daha makul ve kolay gelmektedir. Ancak burada tüketicilerin bilmediği veya pek az bildiği bir husus vardır. Eğer alınan konutta satıcıda herhangi bir sorun çıkarsa veya konutun tesliminden sonra konut ayıplı çıkarsa, o konut konut kredisi yoluyla alınmışsa bankanın da sorumluluğu vardır. Bu şu demektir: konutu iade edip parasını istiyorsa tüketici veya başka bir konutla değiştirilmesini istiyorsa onun aslında bu davayı bankaya karşı da yöneltebilir. Bu tüketiciyi şundan korur: eğer satıcı e, kaçarsa veya iflasa giderse aslında parasını her zaman tahsil edebileceği bir aracı kurum olan banka e, yoluyla e, mağduriyetini en aza indirecektir veya hiç yaşamamış olacaktır.